Millet olarak çok zorlu bir dönemden geçiyoruz ama bu dönemi de beraber atlatacağız. Bunun yanında sorumluluklarımız da var. Bir sınav var, ona hazırlanmak zorundayız. Hemen ben Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi 1. üniteden bahsetmek istiyorum. 1. ünitenin konusu hepinizin de daha önce İnkılap tarihinde gördüğünüz, detaylı bir şekilde gördüğünüz 1. Dünya Savaşı öncesi ve sonrası gelişmeler. 1. Dünya Savaşı öncesinde Piemonte Krallığı 5 krallıkla beraber birleşiyor. İtalyan Birliği'ni 1870 yılında kuruyor. Hemen burada Prusya Krallığı da 1871 yılında Alman Birliği'ni oluşturuyor. Yani dünya sömürge yarışına yeni iki devlet katılıyor. İtalya ve Almanya. Ama bunların karşılarında rakip olan tabii ki İngiltere ve Fransa var. Ama hemen Almanlar bunlara karşı 1882'de önlem alıyor. İtalya ve yanlarına Avusturya Macaristan'ı alarak üçlü ittifak bloğunu kuruyorlar. Hemen İngiltere ve Fransa da buna karşılık veriyor. Rusların panslavist politikaları var Balkanlarda. O devleti yanlarına alarak üçlü itilaf bloğunu oluşturuyorlar. Yani zaten Birinci Dünya Savaşı öncesinde ortam hazırlanmış oluyor. Savaş içerisinde yine önemli nedenlerden bir tanesi var. Alsas-Lorraine kömür havzası. Fransa burayı 1870 ve 71 Sedan Anlaşması'yla Almanlara kaptırıyor. İlk hedefi tabii ki bu kömür bakımından zengin olan Alsas-Lorraine'i geri alma. Yine burada önemli bir gelişme var. Tabii ki savaşın görünen sebebidir bu. Birçok sebebi olmasına rağmen Avusturya Macaristan Veliahtının Bosna Hersek'te 28 Haziran 1914'te Princip tarafından öldürülmesi bu kıvılcım bütün Avrupa'yı ilk başta etkiliyor. Sonra da bu savaş Dünya Savaşı'na dönüşüyor. Yine savaşın içinde bizim için önemli bazı basamaklar var. Özellikle İtalya'nın kendisine ilk önce 12 adanın daha sonra da Batı Anadolu'nun vaat edilmesiyle taraf değiştirmesi. Tabii ki İtalya ilk önce 1915 Londra Gizli Anlaşması'yla 12 adaları tamamen alıp taraf değiştiriyor. Ardından 1917 Saint-Jean-de-Maurienne Gizli Anlaşması'yla bu sefer Batı Anadolu'yu alma hakkını elde ediyor. Yine savaş içerisinde önemli bir gelişme var. Japonya Uzak Doğu'da bir güç. 1914 ve 15'te Almanlara ait 3 tane önemli adayı alıyor. Merlin, Marshall ve Koralin. Bu adaları aldıktan sonra cephe savaşı bitiyor ve savaştan ilk çekilen devlet Japonya oluyor. Savaş içerisinde ortaya çıkan önemli bir gelişme de Rusya'da Çarlık rejiminin sona ermesi ve yeni Sovyet hükümetinin Erzincan Anlaşması'yla Osmanlı'yla savaş durumunun sona erdirmesi. Ardından hepinizin bildiği 3 Mart 1918 Brest-Litovsk Anlaşması imzalanıyor ve biz bunun sonucunda karlı çıkacağız. Önemli bir gelişmedir. Berlin'de kaybettiğimiz 3 yeri yani Elviye-i Selase'yi, Kars, Ardahan, Batum'u referandumla almayı hakkını elde ediyoruz. Yine Birinci Dünya Savaşı'nın İtilaf Devletleri tarafından kazanılmasında ABD'nin savaşa girmesi önemli. 1917 yılında Wilson ilkelerinin kabul edilmesi şartıyla ABD savaşa gireceğini bildiriyor. İlk başta Wilson ilkelerini tabii ki İngiltere kabul edeceğini söylüyor. Ama biz bunu nerede göreceğiz? Paris'te Wilson ilkeleri o anlaşmalarda gözetilmeyecek. Yani başta İngiltere ABD'yi savaşa sokmak için Wilson ilkelerini kabul edeceğini söylemesine rağmen savaş sonrasında Wilson ilkelerinin şartlarına uymuyor.
ABD'nin ise buradaki hedefi ne? Ona da bakmak lazım. İngiltere ve Fransa'nın dünya politikalarındaki etkinliğini sınırlamak. Ama tabii ki bunda ilk başta başarılı olamayacak ABD. Ardından yenilen itilaf devletleri ayrı ayrı ateşkes anlaşmaları imzalayarak savaştan çekiliyorlar. Daha sonra Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı hariç barış anlaşma şartları belirleniyor. Burada hemen Paris'ten bahsetmek istiyoruz. Zaten derslerde de detaylı gördünüz. Paris Barış Konferansı 18 Ocak 1919 yılında toplanan konferans. Burada iki amaç var. Yenilen devletlerle yapılacak barış anlaşma şartlarını belirleyip yeni düzeni oluşturma. İkincisi de Osmanlı Devleti'nin topraklarını yeniden paylaşma. Konferans 32 devlet katılmıştır fakat kararlarda etkili olan 5 devlet vardır. Bunlar tabii ki İngiltere, ABD, Fransa, İtalya ve Japonya'dır. Ama bu devletlerden en fazla sözü geçen İngiltere ve Fransa'dır. Örnek barış anlaşmalarının hazırlanmasında İngiltere Başkanı Lloyd George ve Fransa Başkanı George Clemenceau etkili olmuştur. Yine Paris Barış Konferansı'na yenilen devletlerle yapılacak barış anlaşma şartları Osmanlı Devleti hariç hazırlanmıştır. Yine en başta da söylediğimiz gibi bu anlaşmalarda Wilson ilkelerine uyulmamıştır. Osmanlı Devleti ile yapılacak barış anlaşmasının hazırlanmama sebebi ise İtilaf devletlerinin Osmanlı topraklarını paylaşma konusunda anlaşmazlığa düşmesidir. Peki Osmanlı ile yapılacak barış anlaşma şartları nerede tekrar gözden geçirilecektir? O da ileride anlatılacak tabii ki 1920 San Remo Konferansı'nda diyoruz. Ardından Paris Barış Konferansı'nda acaba İtilaf devletlerinin amaçları ne? Onlara bir bakmak lazım. ABD'nin amacı tabii ki Milletler Cemiyeti'nin kurulmasını sağlama. Yine Milletler Cemiyeti Wilson ilkeleri doğrultusunda Paris kararıyla 10 Ocak 1920 yılında Cenevre'de Cemiyet-i Akvam ismiyle kuruluyor. Yani ABD bir bakıma amacına ulaşıyor. Ama göreceksiniz ileride tekrar buraya ne yapmayacaktır? ABD üye olmayacak ve yalnızlık politikasına tekrar geri dönecektir. Peki İngiltere amacı ne? Orta Doğu'da manda rejimi kurmak ve Almanya'nın sömürgelerini ele geçirmek. Burada manda rejimi milli mücadelede Mustafa Kemal'in en çok uğraştığı konulardan bir tanesidir. Yine manda himaye ilk kez Erzurum Kongresi'nde, kesin olarak da Sivas Kongresi'nde reddedilmiştir. Yine manda himayeleri bağımsızlık fikrine terstir. Peki burada Orta Doğu dediğimiz kavram nedir? Bunun öncesinde hemen şundan bahsetmek istiyorum ben. Yakın Doğu ifadesi ne? Yakın Doğu ifadesini 19. yüzyıla kadar Fransa ortaya atmıştır. Yani Avrupa'ya göre Osmanlı toprakları Yakın Doğu olarak adlandırılmıştır. Yine bunun üzerine 20. yüzyıla kadar da İngiltere, Hindistan ve içindeki toprakları sömürgelerine Uzak Doğu ifadesini kullanmıştır. Daha sonra yine 19. yüzyılda İngiltere, Yakın Doğu ile Uzak Doğu arasındaki geçiş sağlayacak devletlere de Orta Doğu ifadesini kullanacaktır. Yani sizin anlayacağınız Akdeniz'den Pakistan'a kadar uzanan topraklara biz Orta Doğu ifadesini kullanıyoruz. Mesela içinde hangi devletler var? Günümüze bakalım. Suriye, Irak, Türkiye, Kıbrıs, İsrail, Lübnan, Batı Şeria, İran, Suudi Arabistan, Kuveyt, Umman, Bahreyn, Mısır gibi devletler Orta Doğu'da yer alıyor. Ardından Fransa'nın amacı Almanya'nın Avrupa dengesini bir daha bozmamasına yönelik tedbirler almaktır. Ardından Japonya, Almanya'nın uzak doğudaki sömürgelerini ele geçirmek ve Çin'den toprak almaktır. İtalya'da Anadolu'dan ve Avusturya'dan toprak istemektedir ve Akdeniz'de güçlü bir konuma geçmektir. Yine yukarıdaki devletlerden İtalya konferans terk edecektir. Çünkü yine bu da detaylı anlatıldı. Batı Anadolu İtalya'dan alınacak ve Yunanistan'a verilecektir. Peki burada kavramlar içerisinde önemli bir şey var. Yine KPSS'de gelebilir. Bu Monroe doktrini nedir? ABD Başkanı Monroe'nun 1823 yılında belirlediği dış politikadır. Bu politikaya göre ABD Avrupalı devletlerin iç işlerine karışmayacaktır. Aralarındaki sorunlara karışmayacaktır. Karşılığında da Avrupa Amerika kıtasındaki ülkelere karışmayacaktır. Ve ayrıca bu tanımın karşılığı yine yalnızlık politikası da denilebilir. ABD bu politikayı Wilson ilkeleriyle atlatıyor. Yani dünya siyasetine giriyor, politikadan uzaklaşıyor ama aradığını bulamıyor Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti'ne üye olmayarak tekrar yalnızlık politikasına giriyor. Bu yalnızlık politikası Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1921 ve 40 yıllar arasında uygulanacak. ABD tekrar İkinci Dünya Savaşı'na girerek bu politikadan uzaklaşacaktır. Buna karşın ama ABD 21-40 yıllar arasında yine Avrupa'daki sorunlardan uzak kalmamak istemiştir. Yine 1928 yılında Fransa ile Briand-Kellogg yapacaktır. Ardından 1930 Londra Deniz Silahsızlanması Konferansı'na katılarak dünya siyasetinde etkili olmaya çalışacaktır. Peki Birinci Dünya Savaşı'nın genel sonuçlarına bakalım neler olmuş. 1815 yılında Viyana Kongresi ile ortaya çıkan sınırlar tekrar belirlenmiş ve harita değişmiştir. Yine Almanya, Osmanlı Devleti, Rusya, Avusturya, Macaristan gibi imparatorluklar dağılarak yeni devletler ortaya çıkmıştır. Bunlar mesela Polonya, Yugoslavya, Macaristan, Çekoslovakya gibi devletlerdir. Zaten burada biliyorsunuz Çekoslovakya daha sonra Çek ismini alacak. Günümüzde de Çekya olarak bilinecektir. Yine Fransa, İngiltere manda rejimi adı altında yeni sömürgeler kazanmışlardır. Burada Almanya gibi zarara uğrayan devletler yeni bir savaşın çıkmasına neden olmuşlardır. Savaşın sonunda yine yenilen devletlerle şartları ağır anlaşmalar imzalanmıştır. Bunlar ateşkes ve barış anlaşmaları olarak ikiye ayrılmıştır. Mesela Bulgaristan ile Selanik Ateşkes, Nöy Barış, Avusturya ile Villa Quis Ateşkes, Saint Germain Barış, Macaristan ise 24 Ekim 1918 yılında bağımsızlığını ilan etmiş. Ardından onunla da Trianon Barış Anlaşması imzalanmıştır. Ardından Almanya ile Retandes Ateşkes, Versay Barış, Osmanlı Devleti ile de Mondros Ateşkes, Sevr Barış Anlaşması imzalanmıştır. Hepiniz sağlıkla kalın, iyi çalışmalar.